Dört kızım var.
Dayı, işin yolunda mı?
Dur bir sus ya.
Yine başladı.
Arkadaşlar bugün sizlerle yapma. Bugün sizlerle oyun videosu çekeceğiz. O yüzden bir durdurayım.
I let myself in. Wish I had a choice, gotta save my own skin. Forced into crime, but I'll turn it around. Salute for me, I guess it's win-win. Just happen to be the best.
Şu an böyle oyun oynuyoruz. Atlı. Arkadaşlar. Bu bölümü hiç geçemiyorum.
Monstery to Q.
Bakalım geçebileceğiz mi? Burada köpek var, engel. Çok iyi. Arkadaşlar köpekten kurtulmayı evet. Şu an anahtarımızı aldık. Köpek sakinleşti. Arkadaşlar şu an bilemiyorum nedense. Hı. Şimdi bilelim arkadaşlar, anahtarımızı aldık. Hı. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar.
Şey dedim mi sana Hasan Hazretini vefat etmiş diye.
Arkadaşlar annem konuşuyor. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Şu an sinirlendi, inşallah bizi bulmaz. Dur. Arkadaşlar. Şu an adamın gitmesine şey yapıyoruz. Arkadaşlar yenildik. Ne yapalım? Başka bir oyuna girelim. Ee, biz oyunu burada arkadaşlar başladık. Bu sefer başka bir oyuna girdik. Gördünüz. Yani bu, bu Master Bu Master oynayacağız sizler.
Ne yapacağım? Beş dakikada yapabilecek
Master.
Yani güzel oyun, ben çok severim. Yani küçükken hep oynardım. Evet. Aman oralara karıştırmayın. Şimdi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bu Türkiye yapıyorum. Ben yine bu karakteri alacağım. Çok güzel.
İtalyan, İtalyan. İtalyan da öğreneceğiz artık. İtalyan. Biliyor musun bir İtalyan yemeği? Hayır.
Arkadaş, arkadaşlar oyunumuza başlayalım. İki, çok güzel vurduk. Şu an bayağı güzel vurduk. Abla bize vurmaz inşallah o zaman boklu. Ama ilk baştaki karakter var ya, abla ona benziyor. Abla iki vuruşta öldü. Abla güçsüzmüş. Kafasından ortaya ikiye ayırdı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mesela abi kraliçe. Kraliçeyi biliyorum. Ya. Evet. Profiterol? Onu bilmiyorum. Öğreneceğim ama. Ama biliyorsun profiterol. Ya yaparım. Bilmiyor musun? Yapmasını mı?
Arkadaşlar reklam
Tabii tabii yaparım.
ve kazandık. Güzel. İlk baştaki karaktere benziyor kadın. Çok da güçlü değil. En iyisi ben bunu seviyorum. Arkadaşlar kuşları vuracağız. Eğlenceli.
Öyle şey yemez ki. Mehmet Şef'in küçük en sevdiği meyve kivi.
Ne? Bir şey değil. Ronaldo.
Şey, tamam. Mehmet Şef için bir tane çıkarttı bak.
Arkadaşlar kuşları öldürdük.
Tamam. Zombi.
Mehmet Şef'i kazanmak istiyorsan bu ciğerle ona pate yapacak.
Evet, evet.
Pate.
Blender'dan geç böyle yer Mehmet. Tabaklasak mı acaba?
İstersen bak Mehmet Şef'i burada bir yer yapalım. Olur mu? Mehmet Şef
Arkadaşlar
Ben Somer burada yiyelim.
illa reklamı geçiyor. Ben burayı durdurayım. Arkadaşlar başlayalım.
Ee, Mehmet Şef'i
Ve beş yüz tane para çıktı.
Tam ben servisim bitsin.
Zengin oldum.
Ben çatal bıçakla yiyelim.
altmış beş level. Yine süper olduğu için yorumlara yazın hangi karakteri seçeyim. Hadi bakalım.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Yok.
Arkadaşlar böyle titriyor.
Gereken bir şey var mı? Dikkatli olmam bir şey var mı? Var. Bizden daha
Aa.
Yani bin iki yüz kilometreyi boşa gelmedim.
Hmm, vurdu bizi.
Yanıyor mu? O zaman Antep'te yemiyor musun? Hayır, sıcaktan yanıyor. Acıdan değil yani. Bak. Sana göstereyim. Nasıl Antep'ten tamam mı?
Memleket yanıyor harbi. Arkadaşlar öldük. Ve ben
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
bizi yendi. Yenilik. Su içip geldim mutfaktan.
Ha?
Player one,
Kırılmadı.
Ne bileyim ben benim telefonum neredeyse bilmiyorum. Kendi telefona yükleyemiyor musun sen onu? Ben yükleyeyim getir.
Ya.
Yani kendi telefonla yapmam daha mantıklı.
Benim telefonum benim ben değil.
Kabul Tatlı da doğru.
Bullseye.
Pek tatlı değil
Bunun telefon kastı.
Zırhlar. Al göreceğim.
Ve vurduk.
Soğanla mı yenir kavurma, soğansız mı yenir? Soğanlı yenir. Soğansız Tabii.
Soğanlı yenir. Ayrı mı konur soğan?
Ayrı da konur, içinde de olur. Ama soğan olmazsa biz yemeyiz.
Biz çok
İçinde ne kadar olursa olsun yiyebiliriz.
kafasından sapla.
Böyle korur yersin, değil mi?
<laughs>
Dışarıda onu
Göktuğ tam bu çağa geldiğinde uyuyorsun, tamam mı?
Ama biraz maydanoz falan koy.
Maydanoz haşladım maydanoz.
Duydun mu? Altının üstüne geldiğinde.
Normalde
Sen maydanoz olur.
Her şey soğana gider tarhana. Değil mi? Evet.
Ah, Yelkovan.
Al, Yelkovan altının üstüne geldiğinde.
Evet. Son on beş dakika yani artık yeter. Hemen Sancar.
Sağ
Yelkovan hızlı mı ya?
Yunus, teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ve arkadaşlar Levent altmış altıya geçti.
Şimdi biz birçok yarışmacı eee bazen böyle bir yorum yapıyoruz yani.
Bakalım ne olacak?
Sor Değil mi?
Hı hı.
Yelkovan altıya geldiğinde ben yatacağım.
Bazen o hale basit yemekleri bu kadar lezzetli yapabilmesi için bir ustadır gerekiyor.
He?
Ve gerçekten senin bugün
Altının üstüne geldiğinde.
Evet.
yaptığı yemek ustalık ustalık.
Tamam.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar hala video.
Ya inanılmaz.
Afiyet olsun teşekkür.
Ve boss'la dövüşüyoruz.
Ve ben hiç yiyecek olmadan bir saniye bile düşünmeden koskocaman Ellerine
Kafana saplarım.
Afiyet olsun.
sağlık.
Teşekkür ederim.
Boss kolay.
Bu şekilde bir ciğer yemedim.
Aa, vurdu bizi. Hı.
Yani Yunus Ömer haklı çıktı. Ben hep kuşbaşı vesaire yedim. Bana denk gelmedi bu. Ee, ama çok lezzetli. Şu anda düşündüğüm tek şey bundan sonraki turlarda sen neler yapabilirsin?
Bundan sonraki turlarda yani yapacağıma eminim.
Ve
Kendimden de eminim. Albenin kuvvetli olduğunu biliyorum. Yani bir şey görünce
dum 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 kazandık. Boss'u da yendik.
öyle bir şeyim var.
Albeni o demek değil.
Bizde albeni olmaz.
Ve yere.
Yok, bizde cazibeye denmez. Albeni ona denir. <laughs>
Başka neler yapabilirsin burada?
Burada her şey yap.
İngiliz mutfağından bildiğin bir yemek var mı?
Yok ama öğreneceğim sizden.
O zamana kadar vereceğimiz yemekler?
Abi hepsini yapacağım.
Arkadaşlar pardon.
Yani yaratıcı olacağım verdiğiniz malzemeleri. Yani sonuçta size yiyecek bir şey çıkartacağım.
Sadece yiyecek bir şey yetmiyor. Yemek yerli değişik yemek.
Değişik yemekler de yapacağım. Siz bana yardımcı olacaksınız. Ben de yapacağım.
Konuşayım da.
Evet Cengiz.
İngiliz mutfağı, İngiliz mutfağı, Fransız mutfağı. Var mı şöyle bir ciğer kavurma?
Ha?
Ha?
Burası Türkiye.
Burası Türkiye toprakları.
Burası Antep.
Mehmet.
Burası Anadolu.
Var mı şöyle İngiliz mutfağı?
Arkadaşlar
Var mı? Ne var mı?
İyi de burada yabancı yemek
Nasıl?
Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Bir tane Rus yemeği söyle.
Rus salatası.
<laughs>
Fransız yemeği söyle.
Şefim, o kadar da çözemiyorum artık ya.
Biraz daha yakın değil.
Bence de yakın gelin abi.
Arkadaşlar şimdi bu tilkiyle
Tamam, bir tane daha söyle. Amerika yemeği söyle.
Hamburger.
tam da kafasını sallıyor.
Diğer stroganoff.
Biliyorum şefim.
Nasıl? Nasıl bir yemek?
Doğrayacağız.
Neyi doğrayacağız?
Tavuk doğrayacağız.
Diğer stroganoff tavuk yemek.
Arkadaşlar geçti. Bence yeter, hadi görüşürüz.
Bir yemek daha söyleyeceğim.
Üç tane dedim.